Hocam, benim ön yargılarım var, kuruntularım var. Bir duruştan, bir bakıştan, küçük bir davranıştan anlam çıkarıyorum. İnsanları kendimden uzaklaşıyorum. Bu da beni yalnız bırakıyor. Öfkeleniyorum, kızıyorum. Sanki herkes benim üstüme üstüme geliyor. Kimseye güvenemiyorum. Ne yapmam gerekir hocam? Çok yalnızım. Bak aziz dostum, bir insanın adını bilmek, onu yüzeyini görmektir. Ama yüzey buzdağının ufacık bir kısmıdır. Bir bakış, bir duruş ya da ismi. Bunu bilebilirsin. Zihin basit olanı sever. Etiketler, kategorilere böler, anlamış gibi yapar, bilirmiş gibi yapar. Ama isim ya da küçük bir davranış insanın özü değildir. Öz derinlerde saklıdır. Adı olmayan bir boşluktadır. Bir insanı yargılamak, anlam çıkarmak, bir dalganın derinliğini ölçmeden sadece köpüğüne bakıp denizi anlamaya çalışmaktır. Oysa insan derin bir nehir gibi akar. Yüzeyde taşkın, dipte sessizdir. O taşların üzerinde sekmiştir, köklerin arasından dönmüştür. Ama sen sadece yüzeyin yansımasını görürsün. İnsan bir hikayedir, her insan. Hikaye zamanda dokunan bir örgüdür. Geçmişin yaraları, geleceğin umutları ve şu anın acısıyla dokunur o örgü. Ama hikaye sessizdir, kendini ifşa etmez. Sadece kalbine dokunanlar içindir. Yargıladığında, anlam çıkardığında hikayeyi ıskalarsın. Zihnin bir ayna gibi insanı yansıtır. Ama ayna çatlaksa yansıma hep yanlıştır. Yargılayan zihin korkan bir çocuktur. Bilinmeyeni anlamak yerine etiketler. Bu doğru der, bu yanlış der. Ama hakikat doğru ya da yanlış değildir. Hakikat bir ağaç gibi büyür. Her dalı kendi yönüne uzanır ve dallar köklerin derinliğinden beslenir. Sen sadece dallara bakarak o kökleri asla göremezsin. Bu yüzden acele etme. Acele etmek yargılamanın zehiridir.
Zihin koşar çünkü durduğunda aynada kendini görür. Ama bir insanı anlamak bir göle dalmak gibidir. Göle girdiğinde suyu hareket ettirme. Çünkü bulanıklık sana hiçbir şey göstermez. Dur, sus ve izlemeye başla. İnsanların hikayesi sessizlikte açılır. Bir tohum gibi doğru zamanı bekler. Sen bırak olan olsun. Bir insanı yargılamadan önce, anlam çıkarmadan, tek bir davranışından ben bilirim demeden kendi yargılarının kaynağına bak. O yargılar senin korkuların mı? Senin acıların mı? Yargı sana seni gösterir, karşındaki kişiyi değil. Bu yüzden bırak yargılamayı, bir insanı anlamaya çalışma. Çünkü anlayamazsın. Onun yerine ona alan tanı. Onu olduğu gibi kabul et. Çünkü her insan kendi içsel dansını yapar. Kendi içsel devrimini yaşar. Ve sen sadece bir tanık olabilirsin. İnsanları olduğu gibi görmek, kendini olduğu gibi kabul etmektir. Bir insanın adını bilirsin, hikayesini değil. Ve belki de bilmen de gerekmez. Çünkü gerçek sadece derin bir sessizlikte açılır. O sessizliği izle, yargılamadan gerçeği göreceksin. Benim aziz dostum, bunu sakın unutma.